Arkadaşlar vakamız kafa travması, femur kırığı. İlk önce
Stabilizasyon çok önemli. İlk önce boynu sabitleyip arkadaşımız uyumaya devam edecek.
boynu bırakmıyor. Hiçbir şekilde boynu bırakmıyor.
Sıkmasın diye şey. Sırt tahtasını alana kadar arkadaşımız hiçbir şekilde boynunu bırakmıyor. Tutmaya devam ediyor. Femurda kırığımız var.
Aynı zamanda kafa travması var. İlk önce arkadaş boynunu tutarken tamam biz de bacağı sabitliyoruz. Kendimize doğru çekerek. Çekerek tamam mı? Ayağı düzeltiyoruz. Ayağı düzeltiyoruz. Tut böyle.
Güzel ayağı.
Heh, tamam ben tuttum, devam etsin. Traksiyon olayı. Ateli alacağız bu şekilde atacağız. Varsa traksiyon aletimiz.
Traksiyon sistemimiz yok.
Aha.
Olduğu zaman onunla yapabilirsiniz. Traksiyon gibi düşünelim.
Kesinlikle başı bırakmıyor. Tolga hazırsan komut ver. Komutla, her hareket komutla. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Bu arada sırt muayenesini yapıyoruz. Omurgada bir sıkıntı var mı yok mu diye.
Hadi şimdi alıyoruz sedyemizi. 1, 2, 3. Başlayalım. Kemerlerimizi sıkıyoruz.
Bantlamaya başlarken ilk önce en üstü, en altı ikisini birden bantlıyoruz. Sonra ortadakileri bu çizgiye göre, orta hatta olacak çizgiye göre bantlamaya devam ediyoruz. Sıkı bir şekilde yapıyoruz. Kollar içinde kalıyor.
Almış olduğumuz ihbar neticesinde iki öğrencinin yüksekten düştüğü ile ilgili bilgi aldık. Bir öğrencinin askıda kaldığını gördük. Kurmuş olduğumuz istasyonla aşağıya inerek askıda kalan öğrencimizi alıp aşağıya indirdik. Yüksekten indirme usullerini kullandık burada. Hemen akabinde umke ekiplerine teslim ettik. Umke ekipleri de gerekli ilk temel yaşam desteğini verdiler. Konuyla ilgili UMKE'deki sorumlu arkadaşımız temel destek Bilgilerini verecek.
Arkadaşlarımızı indirdikten sonra gerekli medikal tedavi ilk önce ilk yardım açısından medikal tedavi yaptık ve gerekli ekiplere 112 ekiplerine hastayı teslim ettik. Yani bu şekilde burada sadece yani amaç ilk yardım. Birlikte bırakalım. 1, 2,
1, 2,